Aa!
Hoş geldiniz.
Ay vallahi gerçekten hoş gelmişiz. Hadi hadi gelin. Gir içeri.
Aşk olsun. Niye bizde kalmadınız?
Ay nasıl şımartıyorsun.
İki çay alabilir miyiz lütfen?
Türk kahvesi.
İyi de yani Namık abi biz ne iş yapacağımızı neden bir emlakçıyla konuşuyoruz ki?
Olur mu öyle şey ya? Yani Sadullah abi sadece emlakçı değil ki, o burayı muhitte ofis niyetine açık tutuyor. Onun başka birçok sektörde yatırım var. Buralarda ne gider, ne iş yapılır, ne tutar hepsini en iyi o bilir. Yani ben anneniz istediği için, yoksa adamın işi başından aşkın. Hasan abi içiniz rahat olsun yani, onun kefili benim. Evet.
Tanışalım canım.
Kübra, Sadullah abi yok mu?
Geldim Namık, geldim.
Hah, geliyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Emir.
Hoş geldiniz.
Hasan.
Hoş geldiniz. Hadi gidelim madem.
Sade gibi görünen, taşlarla süslü, sırt dekolteli, 70'li yılların esintilerini taşıyan
Dağınıklığı aldırmayın. Hardi olarak kullanılıyor. Biraz bakımsız ama iyi bir temizlikle birkaç güne hazır olur.
Beni yanlış anlamayın ama bu kira çok değil mi?
<laughs> Biraz derli toplu olsa bir misli fazlasına veririm zaten.
Bir şey yok ya. Eşyalar hurdacıya verilecek, bir badana boya bitti mis. Hem yeri çok merkezi abi. Ticarette mühim olan bu zaten. Muhit.
Arka sokaklarda böyle yerler var ama müşterisi kıt olur. Kazanacağınız para ta memleketten buralara kadar gelmenize değsin diye burayı gösterdim.
Bence de kalkarız altından.
Ne iş yapacaksınız bu dükkanda?
Vallahi hediyelik şeyler satan bir dükkan açmayı düşünüyoruz. İşte memleketten gelecek yöresel yemekle, ev yapımı reçelle, çayla, sabunla, kartpostalla.
Kartpostallar mı? <laughs> Ya siz İstanbul'a 2 günde topu atmaya mı geldiniz? Kartpostalmış. Bırak Allah aşkına. Kartpostal.
İstanbul'da ne satmak gerekir ki?
Hem eskiden beri süregelen hem de modası hiç geçmeyen şeyler.
Yani?
Yani altın.
Ay çok güzeller bunlar Derya.
Şuna baksana.
İyi de ben bunu alsam nerede giyeceğim? Babam dükkana gelmeme bile zor izin veriyor. Bunları burada giyindiğimi düşünsene.
Olsun be, bakması bedava.
Derya, bu birkaç gün bende kalsın mı? Ya babam yüzünden zaten rahat rahat bakamıyorum. Belki gece uyuyunca bakarım.
Kalsın tabii, keyfine bak.
Tamam.
Kübra.
Baba?
Ben kaçtım. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.